Merhaba arkadaşlar. Bugün size körüklü bohçam ve pike takımımla geldim. Körüklü bohçamızı bu şekilde pikemize uygun şekilde hazırladık. Üzerine nervür detayı geçtik ve kanaviçemiz vardı. Onu değerlendirdik. Bu şekilde zaten şu şekilde parçamızı koyduğumuz zaman belli oluyor. Çok kullanışlı bir bohça oluyor bunlar. Hemen bu şekilde göstereyim. Yine içine pike takımımızdan koyduk. Evet, bu şekilde bir pike takımımız var. Kanaviçe değerlendirmesinden yine her zaman olduğu gibi yastıkları. Bu kez baş kısımlarına koyduk. Kanaviçelerimize arkası yine kapaklı ve fermuarlıdır. Ve olmazsa olmaz bir tane lastikli çarşafımız vardır. Pikemiz bu şekilde ve bohçası. Güle güle kullanılsın. Sevgiler, selamlar olsun. Heh, kumanda nerede? İnşallah.